Eurobasket iki bin yirmi beşi gümüş madalyayla tamamlayan A Milli Erkek Basketbol Takımı ve Yunanistan temsilcisi Panathinaikos'un başantrenörü Ergin Ataman, Türkiye'de basketbola oranla çok daha fazla yatırım yapılmasına karşın futbolda Avrupa başarısı kazanılamamasına sitem etti. S Sport'a röportaj veren deneyimli antrenör, Türkiye'de bir futbol çılgınlığı olduğunu belirterek, bu kadar yatırıma Avrupa'da gelen en ufak bir derece yok. Türkiye'de futbolun bir ekonomisi var, harcanan milyonlarca dolar var ama Avrupa'da başarı yok. Benim de takımım Galatasaray, Osimhen'e seksen milyon euro. Tamam da, güzel de, Türkiye şampiyonu olmak için mi bütün bunlar? Dedi. Her maç sonrası yapılan hakem yönetimi eleştirilerine vurgu yapan Ergin Ataman, benim için kıstas Avrupa'da başarılı olmak. Avrupa'da katıldığın bir kupada yarı final oynayabilmek, illa şampiyon olmak şart değil. Yıllardır bu sağlanmıyor. Futboldaki o kısır çekişme, hakem çekişmesi. İşte yok yapı var, hakem var, sürekli konuşulan şey hakem ifadelerini kullandı. iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunda Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi ve I N G Türkiye Kupası'nda şampiyonluğa ulaşan Fenerbahçe Beko ile Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'ni ikinci sırada tamamlayan ve I N G Türkiye Kupası finalisti olan Beşiktaş Gayın arasında oynanan otuz sekizinci Cumhurbaşkanlığı Kupası maçı hakkında Ergin Ataman, Fenerbahçe Beşiktaş maçını televizyondan izledim. Müthiş bir atmosfer. Oraya o soruları soracak gazetecileri yollamıyorlar. Sorun orada şeklinde konuştu.